Merhabalar, ben Avukat Hande Karakaş Sancaklı. Bugün İnci Sözlüğün Farkına Var programıyla iş hukuku hakkında merak ettiğiniz ve bana gelen tüm soruları cevaplamaya çalışacağım. Hazırsanız ilk soruyla başlayalım. Yıllık izin hakkım ne zaman süre sonra doğar? Süresi nedir? İş kanunumuzda yıllık izin haklarımız çalıştığımız süreye göre belirlenir. Güncel asgari ücret zammı hakkında düşünceleriniz nelerdir? Asgari Ücret Komisyonu iki bin yirmi iki yılının diğer altı ayı için bir yıllık kıdem tazminatı ne kadardır? Kıdem tazminatımız son almış olduğumuz giydirilmiş brüt ücrete göre hesaplanır. İşverence S G K kayıtlarında sürekli girdi çıktı yapılıyorsa ne yapmalıyız? Yargıtay bu şekilde işverenlerin girdi çıktı yapmasını. Evet, ilk sorumuza başlıyoruz. Fazla mesai ve diğer işçilik alacaklarım ödenmiyor. Ne yapabilirim? İşveren tarafından işçilik haklarımız hesaplanmıyor veya ödenmiyorsa işçi olarak iş sözleşmemizi haklı sebeple fesih edebiliriz. Bu fesih sonucunda da tüm işçilik alacaklarımızı almaya hak kazanmış oluruz. Fazla mesai ücretlerimiz için şöyle bir kıstasımız var. Ancak geriye dönük beş senelik bir fazla mesai ücretimizi talep edebiliyoruz. Yani beş senelik bir zaman aşımımız var. O yüzden eğer beş sene veya üzeri bir çalışma sergiliyorsanız bunu işvereninizden talep etmenizi çalıştığınız esnada öneririm. Keza vermediği takdirde de iş sözleşmenizi haklı sebeple feshetme hakkınız doğmuş olacaktır. Diğer sorumuza geçiyorum. Kıdem tazminatı hakkını işçi olarak ne zaman nasıl kazanırız? Kıdem tazminatı en az bir yıl çalıştığımız yerde işveren tarafından iş sözleşmemiz eğer ki ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırılık dışında bir sebeple feshedilmişse veya biz işçi olarak iş sözleşmesini haklı bir sebeple feshetmişsek kıdem tazminatına hak kazanırız. Bir yıllık kıdem tazminatı ne kadardır? Kıdem tazminatımız son almış olduğumuz giydirilmiş brüt ücrete göre hesaplanır. Buna göre bir yıllık çalışmada kıdem tazminatımız son giydirilmiş brüt ücretimiz kadardır. Yıllık izin hakkım ne zaman süre sonra doğar? Süresi nedir? İş kanunumuzda yıllık izin haklarımız çalıştığımız süreye göre belirlenir. bir yıldan beş yıla kadar olan çalışmalarımızda on dört gün, beş yıl ile on beş yıl arası olan çalışmalarımızda yirmi gün, on beş yıl veya üzeri olan çalışmalarımızda ise yirmi altı günlük yıllık ücretli izin hakkımız vardır. Keza şunu burada belirtelim. elli yaş üzeri ve on sekiz yaş altı bir çalışansanız en az yıla bağlı kalmaksızın yirmi gün yıllık ücretli izin hakkınız doğacaktır. İhbar tazminatı nedir? Nasıl hak kazanılır? İhbar tazminatında işçi veya işveren sözleşmeyi feshetmek istiyorsa bildirim sürelerine bağlı kalarak iş sözleşmesini yazılı olarak feshetmelidir. Bu fesih sürelerindeki bildirim süreleri çalıştığımız süreye göre kanunda belirlenmektedir. altı aya kadar süren çalışmalarımızda iki hafta, altı aydan bir buçuk yıla kadar süren çalışmalarımızda dört hafta, bir buçuk yıl ila üç yıl arası çalışmalarımızda altı hafta ve üç yıl üzeri çalışmalarımızda sekiz haftalık bir bildirim süremiz vardır. İşçi olarak iş sözleşmesini feshetmek istiyorsak bu bildirim sürelerine uyarak feshedip ihbar tazminatına hak kazanabiliriz.
İşveren bizim iş sözleşmemizi feshetmek isterse, eğer ki bu bildirim sürelerine uymazsa süre kadar olan kısmın ücretini bize ihbar tazminatı olarak vermek durumundadır. İş yeri başka bir yere taşınır ve gitmek istemezsem ya da iş koşullarında esaslı değişiklikler olması halinde ne yapabilirim? İş koşullarımızda esaslı değişikliklerin yapılması kanunumuzun yirmi ikinci maddesinde düzenlenmiştir. Buna göre esaslı değişiklik yapmak isteyen işveren işçiye bu durumu yazılı olarak bildirmelidir. İşçi ise bu bildirimi teslim aldığında altı gün içerisinde işverene durumu kabul edip etmediği hakkında geri bildirimde bulunmak zorundadır. Eğer işçi esaslı değişikliği kabul etmek istemezse iş sözleşmesini haklı sebeple feshedebilir ve diğer koşullarda sağlanmışsa işçilik ücretlerini almaya hak kazanır. Peki bu esaslı değişiklik neye göre belirlenir? Yargıtay'ın kıstasına göre işçinin durumunu gerçekten ağırlaştıran sebepler esaslı değişiklik olarak kabul edilmektedir. Örnek verirsek iş yeri değişikliği veyahut da baştaki ücretin esaslı bir şekilde değişmesi değişikliklere örnek olarak gösterilebilir ve bizim işçi olarak bunu kabul etme zorunluluğumuz yoktur. İş sözleşmesini buna dayalı olarak haklı bir şekilde feshedebiliriz. İşverence S G K kayıtlarında sürekli girdi çıktı yapılıyorsa ne yapmalıyız? Yargıtay bu şekilde işverenlerin girdi çıktı yapmasını iyi niyet kapsamında değerlendirmemektedir. Böyle bir durumumuz söz konusuysa bu girdi çıktı süreleri hesap edilmeksizin çalıştığınız tüm süre boyuncaki çalışmalarınız kıdem ve ihbar diğer tazminatlarınıza esas alınacaktır. Hangi haller iş kazası sayılır? İş kazası işçinin işini yaptığı esnada veyahut işine giderken ki zaman dilimlerinde meydana gelen kazalardır. Burada iki kıstasımız vardır. İş kazası olabilmesi için bir, işverenin yetki altında yani sorumluluğu altında olmamız gerekmektedir. İki de işin gereğinden doğan dolaylı veya doğrudan zararlar dolayısıyla bu kazanın meydana gelmesidir. İşverenin iş kazasındaki sorumluluğu ve yükümlülükleri nelerdir? İşverenin iş kazalarında sorumluluğu kusursuz sorumluluktur. Yani bu hukuk literatüründe en ağır sorumluluk olarak geçmektedir. Tabii ki bu durumun da bazı istisnaları vardır. Eğer mücbir sebep veya üçüncü kişi ya da zarar görenin ağır kusuru mevcutsa işverenin sorumluluğu ortadan kalkacaktır. Bu ise uygulamada çok karşılaşılan bir şey değildir. Çünkü bu halin olması için zarar görenin veya üçüncü kişinin yüzde yüz kusurlu olması gerekir. Yani özetle işverenin yüzde bir dahi bir sorumluluğu veya kusuru varsa bu iş kazasından sorumluluğu gündeme gelecektir. İşveren iş kazasından sonra işçiyi acilen hastaneye ulaştırmalı, tedavi ve bakım masraflarını karşılamalı ve üç gün içerisinde S G K'ya bu iş kazasını bildirmelidir. Aksi takdirde bundan doğan, doğan sorumluluğu da artmış olacaktır. Mesai saatleri dışında kaza gerçekleşirse iş kazası sayılır mı? İş yeri sınırları içerisinde gerçekleşen tüm kazalar mesai saatleri dışında olsun veya olmasın iş kazası olarak sayılır ve işveren bu konuyla ilgili maddi ve manevi tazminatı işçiye ödemekle yükümlüdür.
Sigortasız işçi peki iş kazası için tazminat alabilir mi? Tazminat talep edebilmek için yine aynı şekilde sigortalı veya sigortasız olmamız fark etmez. Eğer işverenin bünyesinde çalışıyorsak iş kazasından doğan maddi ve manevi tazminat hakkımızı koruruz. Ayrıyeten işveren burada sigortasız işçi çalıştırdığı için de ek bir sorumlulukla ve ceza ile karşı karşıya kalabilir. O yüzden buralara dikkat edelim. İşten işverence çıkarılmama rağmen istifa etmiş gibi gösterilmişim. Ne yapmalıyım? Haklarım nelerdir? İşveren işçiyi istifa etmiş gibi gösterip işten çıkartıyorsa iş sözleşmesini haksız bir şekilde feshetmiş sayılır. Böyle bir durumda bu duruma haiz olduğumuz anda acilen işverene bizim işten istifa etmediğimize dair bir ihtar çekmeli ve bu durumu İşkur'a bildirmeliyiz. Ardından bir ay içerisinde arabuluculuğa başvurup işe iade ve tazminat taleplerimizi işverene yöneltmeliyiz. Arabuluculuk sürecinde anlaşma sağlayamaz isek on beş gün içerisinde bulunduğunuz yerin iş mahkemesine işçilik alacakları ve iş iade davası için davanızı ikame edebilirsiniz. Keza işçi olarak eğer istifa etmeyip istifa etmiş gibi gösterildiyseniz bunu ispatlamanız dahilinde tüm işçilik alacaklarına hak kazanacaksınız. İşçilik alacakları için arabuluculuğa gitmek zorunlu mudur? İşçi ve işveren uyuşmazlıklarında iş mahkemeleri yetkilidir. Fakat sıfır bir sıfır bir iki bin on sekiz tarihinden itibaren iş davaları için zorunlu arabuluculuk şartı getirilmiştir. Yani zorunlu arabuluculuk şartı nedir? Zorunlu arabuluculuğa başvurmadan iş alacaklarımızla ilgili dava açarsak eğer davamız dava şartı noksanlığı sebebiyle reddedilebilir. O yüzden ilk önce işçilik alacakları veya iş iade talebimiz var ise arabuluculuğa başvurmalı. Sonucunda son tutanakla birlikte eğer anlaşma sağlayamamışsak davamızı ikame etmeliyiz. İş davaları için görevli ve yetkili mahkeme neresidir? İşçi alacaklarımız için görevli mahkememiz iş mahkemeleridir. İş mahkemeleri bulunmayan yargı yerlerinde ise görevli mahkemelerimiz asliye hukuk mahkemeleridir. Yetkili mahkememiz ise işverenin yahut işin gerçekleştiği yer mahkemesidir. Davalı birden fazla ise, yani işverenimiz birden fazla ise herhangi birinin yerleşim yeri de yetkili mahkeme olarak gösterilebilir. Güncel asgari ücret zammı hakkında düşünceleriniz nelerdir? Asgari Ücret Komisyonu iki bin yirmi iki yılının diğer altı ayı için ücret zamları ile ilgili toplantıya girdi ve bu toplantı sonucunda asgari ücrette yüzde yirmi dörtlük bir artış bekleniyor. Yani bu durumda asgari ücretimiz beş bin üç yüz altmış üç virgül otuz üç T L gibi bir rakama çıkmış oluyor ve bir Temmuz itibariyle de yürürlüğe girmesi bekleniyor. Kanaatimce bu asgari ücret zammı işçi bakımından zaruri bir hale gelmişti. Çünkü mevcut asgari ücretle gerçekten bu durumda geçinmek çok zor bir hale gelmişti. Fakat bir yandan da bu durumun işveren tarafından ciddi bir külfet oluşturacağı aşikar. Bu halde devlet yardımı ve çeşitli muafiyetlerle işverenin yükünün de biraz hafifletilmesi bu şekilde daha adaletli bir çözüm olacağı kanaatindeyim. Evet, sorularımızın sonuna geldik. Umarım açıklayıcı, güzel bir program olmuştur sizler için. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.